Ne istiyorsun benden?
Telefon istiyorum.
Telefon vermeyeceğimi biliyorsun. Beni ikna et hadi. Beni ikna et telefon vermem için.
Anne ben sana şikayet edeceğim ya.
Kime şikayet edeceğim beni?
Ya baksana.
Bir şey soracağım, bir dakika. Beni ikna et telefon açmak için.
Ne?
Neden açmamı istiyorsun mesela? Beni ikna etmelisin.
Çünkü anne biraz sana soracağım.
Hı. Açmak istemiyorum ama.
Ama istemiyorsan ben de sana telefonumu bozacağım.
Nasıl bozacaksın?
Süper güçle bozacağım ya.
Nasıl bozacaksın ya?
O gelip bozacağım.
Açmıyorum.
O zaman bozayım ben.
Hı, göreyim hadi boz.
Boz.
Telefonu bozmak derken benim telefonumu mu bozmayı düşünüyordun?
Evet.
Elindeki telefonu boz bence.
Hayır.
Elindeki telefonu boz bence.
Hayır bozmayacağım.
Hayır, benim telefonumu bozamazsın. O bana lazım.
Ya.
Açmayacağım.
Açmasam ben de biliriz.
Açmayacağım. Şifreyi bilmiyorsun ki açamazsın.
Sen, sen bilirsin.
Biliyorum ama açmıyorum.
Parçalayacağım.
Kimi parçalayacaksın?
Sen ceza alırsın.
Sen şimdi benim kalbimi kırdın biliyor musun?
Biliyorum evet. Ama sana açarsan kalbini kırmam.
Açmak istemiyorum ama.
Ama açsın.
Belediye kapatmış. Açmıyorum. Açamıyorum.
Ya.
Açamam.
Ya. O zaman döveceğim bak.
Kime?
Seni.
Beni mi?
Evet.
Hii, anneler mi dövülür?
Bak sen açmıyorsan ben bak bir.
Hı.
Ya bak.
Açmak istemiyorum. Hı. Oluyor mu?
Oraya.
Hı. Neden olmuyor?
Sen o.
Kilitlendi galiba.
Yüklenmedi.
Açılmıyor işte bak, açamadık. Bak basıyorum açmıyor. Benim parmağımı da tanımıyor artık.
Neden?
Bence bozulmuş olmalı.
Yeni şifre yapacağım.
Yeni şifre belirleyelim.
Bak pardon.
Hallet.
Evet ben yazı yazayım.
Yaz bakalım açılacak mı?
Tekrar dinliyorum diyor.
Tekrar deneyin mi diyor.